En'am 138 Kırık Meal. Ve galu dediler, ne dediler? Hâzihi işte şu putlarımızı ayırdığımız nelerdir? En'amun davarlardır. Daha ve harthun ekindir. Öyle davar ve ekin ki hicrun yasak. Daha öyle davarlar ve ekin ki la yad'amu yiyemez neyi? He onu illa men ancak o kimse ki neşâ'ü biz dileriz. Bu sözü neye mültebis olarak söylediler? Bi za'mihim batıl kanaatlerine bürünücü oldukları halde. Ayet-i celilenin başındaki vav istinafiye olup hâzihi harf fi tenbih ve ismi işareti mahallen merfu müpteda, en'amun kelimesi merfu haber, harthun kelimesi de vav harfiyle ona matuf, hicrun kelimesi en'amun ve harthun kelimelerinin sıfatı, la yad'amuha illa men neşâ'u cümlesi de en'amun ve harth kelimelerinin diğer bir sıfatıdır. Bi za'mihim izafet terkibi kalu fiilinin failinden hal olan bir mahzufa mütealliktir ki takdiri galu zalike mültebisine bi za'mihim, onlar bu sözü hiçbir delile dayanmaksızın asılsız düşünceleriyle ilgili olarak söylediler şeklindedir. Hayvanlarından diğer bir kısmını göstererek şöyle dediler. Ve en'amun bunlar da bir takım davarlardır. Öyle hayvanlar ki hurrimet haram kılındı, yasaklandı. Ne? Zuhuruha onların sırtlarına binilmesi. Daha şunu da dediler ki ve en'amun bunlar da bazı davarlardır. Öyle davarlar ki la yazkurune anmazlar neyi? İsmallahi Allah'ın ismini ne üzerine? Aleyha onların üzerine. Bu sözleri de ne oldukları halde söylediler? İftiraen uydurucu oldukları halde kime karşı? Aleyhi ona, Allah'a karşı. Vav harfi yukarıdaki kavlin ma'kulune atıfe olup en'amun kelimesi hiyeden ibaret mahsuf müptedanın haberidir. Hurrimet fiili zuhuruha naibi failiyle beraber en'amun kelimesinin sıfatıdır. İkinci ve en'amun kelimesinde geride geçenler aynen caridir. La yazkurûne ismallahi aleyha cümlesi en'amun kelimesinin sıfatıysa da onlardan nakledilen söze dahil olmayıp mevsufu tayin ve diğerlerinden ayırmak için Allah'a nispet edilerek getirilmiştir. İftiraen kelimesinin mahalli hakkında birkaç vecih vardır. Mef'ul mutlak olabilir ki bu durumda amili iki türlü düşünülebilir. Nakledilen sözlerin iftira manasında kabul edilmesi halinde kalunun mef'ulü mutlakı olabilir. Lafzından bir amil takdiriyle İftarav, iftiraen şeklinde olabilir. Kalunun failinden hal olması durumunda müfterine takdirindedir ki mana buna göre verilmiştir. Lil iftirai takdiriyle illet üzere yani mef'ulün leh olarak da mensup olabilir. Fakat bu mana cihetinden uzak görülmüştür. Seyeczi yakında muhakkak cezalandıracaktır kimi him onları ne sebebiyle bima kanu olmaları sebebiyle nedir olmaları yeftarun iftira ederler yani Allah hakkında yapmış oldukları bu gibi iftiraları sebebiyle seyeczihim cümlesi istinafiye olup i'rab'dan mahalli yoktur. Bima kanudaki ba sebebiyet için olup ma mastar harfi kabul edilmiş kanu fiili nakısının ismi sonundaki vav yeftarun cümlesi de haberi durumundadır. Ve kalu hâzihi en'amun ve harthun hicrun la yad'amuha illa men neşâ'ü bi za'mihim ve en'amun hurrimet zuhuruha ve en'amun la yezkurûne ismallahi aleyha iftiraen aleyhi seyeczihim bima kanu yefterun. Müşrikler batıl zanlarıyla bu putlar için ayrılan davarlarla ekinler yasaktır ki onları bizim dilediğimizden başkası yiyemez. Bunlar da sırtlarına binilmesi haram kılınmış davarlardır. Bunlar da bir takım davarlardır ki putlar adına kesilmektedir. Kesilmektedirler derler de böylece Allah bu şekilde emrediyor diye ona iftira ederek keserken üzerlerine Allah'ın ismini zikretmezler, adını anmazlar. Yapmakta oldukları iftiraları yüzünden o Allah yakında onları cezalandıracaktır.